Birbirine sahip çıkan, imece usulü birbirine yardım eden bir yapı vardı. Öte yanda o günkü şartlarda daha yeni yeni kurulan bir Çimentepe'ydi. Herkes bir gecekondu yaptığında birbirine yardım ediyorlardı. Geceliğin bir başlıyordu, sabahleyin gecekondu bitiyordu. Ev sahibi oluyordu o zamanki süre içerisinde. Tabii onunla beraber biz geldiğimizde dedim, ifade gene etmiştim. Yani elli altmış tane eve yakın ev vardı, öyle hatırlıyorum ben. O zaman e, yol falan yoktu. Herkes yükle getirdik mesela. Diyelim keresteyi aşağıda sırtla getirirdik. Çimentoyu sırtla getirdik. Yahut da bir yere kadar el arabasıyla getiriyorduk. Ondan sonra sırt alıp getiriyorduk. İnsan ilişkileri dediğim gibi yani sıcaktı. Birbirine sahip çıkan bir yapıydı. Özgürlük hareketleri mesela İşte çıkışıyla beraber e, o zaman e, biliyorsun e, çok baskılar oldu. Birçok insan göç etmek zorunda kaldı. Köyleri yakıldı, yıkıldı. E, birçoğu insan artık çaresiz kaldı, göç etmek zorunda kaldı. Bir kısmı onun öncesi gelen var işte. Yani seksen dokuz öncesi seksenlerde, yetmişlerde gelen mesela var. Bunlar da ekonomik şartlardı. Benim geldiğimde ben de yani o birinci dönemle beraber yani o ekonomik şartların getirdiği şeyde gelmiştim ben. Yüzde hemen yani tahmini söyleyeyim yüzde neredeyse altmış yetmişi inşaat. İnşaat için çalışıyor. Tabii o anda Tariş'te çalışan vardı. TARİŞ üzümde ve TARİŞ iplikte mesela burada Çiğli TARİŞ iplikte bayağı yani çetin geçmişti o zaman. E, kapılara mesela işte o zaman hatırlıyorum kimse sokulmuyordu. Yani kadın erkek hani işçiler gerçekten de o zaman büyük bir örgütlülük de vardı. Polis de yani giremedi belli bir süre yani giremedi. Tabii son süreçte geç girdiler de o zaman e, işçi mücadelesi yani sınıfsal mücadele gerçekten iyi ve kazanan yıllardı o dönem. Ziyaretler oluyordu. Mesela diyelim ki mahallede çalışan vardı yani orada çalışan mesela vardı. Çalışanların burada akrabaları vardı, eşleri, dostları vardı. Onun için dikkatleri oraya da yoğunlaştırmıştı. Mesela buradaki insanlar işte eline ne geliyorsa yapıyorlardı mesela onlarla o zaman işte barikatlar kuruldu. Yanılmıyorsam üç dört yerde barikat kurulmuştu. Çimentepe ya işte o zamanki adıyla. Tabii ki barikatlar yani aşıldı. Panzerler açtılar. E daha sonra şu andaki okul var burada. İlkokul orada. Karakol da o zaman yoktu orada. Orada gerçekten bayağı böyle polise yani bir nevi çatışma oldu yani. Köyden çıkıp da şehre geldikten sonra şartlar değişti, imkanlar değişti. İşte buradaki hani o köydeki ocak sistemi burada yoktu. E, Mürşit pir olayı mesela neredeyse hiç yoktu. E, böyle el yordamıyla işte birbirine yaslanarak cenaze erkanında ritüelleri işte o tür işlemleri yapmaya çalışıyorlardı. Tabii zaman içerisinde doksanlara gelene kadar sonra Cem olay çıktı biliyorsun, bu cem evleri olay çıktı. Çıktıktan sonra işte biraz rahatlama oldu. Cenazesini erkana kaldırırken mesela camiye değil de işte cem evine götürürdü. Kendini daha rahat hissediyordu. Yani o dönem içinde başladı. Ama ilk dönemi sıkıntılı dönemlerdi yani. E, kendi Aleviliği mesela e, her yerde yani söylese de çok böyle yani biraz korku içinde söylüyordu. Yani en azından gerek de duymuyordu belki bazen. E, tabii şeydir, o günkü koşullar pek böyle çok keskin uçlar da yoktu yani bu Alevilikle ilgili. Sonra sonra ayrışım biraz şey oldu. Yani sistem büyüdükçe o muhalif güç, Alevilik mesela biliyorsun biraz resmiyetin dışında olan bir inanç sistemi yani. Bu böyle olunca büyümemesi için aslında var ya elle gelene yapıldı gibi geliyor bana. Çünkü birçok dernek de bu vazifeyi yani bilerek ve bilmeyerek yerine getirdi diye düşünüyorum ben.